تَرَاهُمْ sen onları görürsün رُكَّعًا, rükû edici, سُجَّدًا secde edici görürsün onları. Ya rükû ederler ya secde ederler. Namazdalar yani mutlaka. Ondan ayrılmazlar. يَبْتَغُونَ peki ne istiyorlar bu bunlar? يَبْتَغُونَ talep ediyorlar. فَضْلًا مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانًا. Allah'ın fazlı keremini, rıza-ı şerifini istiyorlar. Başka bir gayeleri yok, başka bir istekleri yok. Sırf Mevla razı olsun bize kâfidir diyorlar. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey mutmainne olan nefis. İrci'i ilâ rabbiki râdiyeten merdiyye. Rabbinden razı olduğun halde Rabbine dön. Merdiyeten, Rabbin de senden razı. Nefis mutmainne olduğu vakitte Mevla onu davet ediyor. Ondan evvel davet etmiyordu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.